Peki sen ne yiyorsun başka kahvaltıda?
Pilav.
Pilav. Başka?
Yumurta.
Oo, başka?
Pilav.
Pilav, yumurta.
Makarna. Başka? Sen ne seviyorsun başka makarnadan sonra? Ha?
Peynir. Ve makarna ve pilav makarnası ve limonata.
Pilav makarnası.
Kiraz.
Kiraz.
Ve çilek.
Vay, ben de onları seviyorum.
Siz ne kadar güzel şeyler seviyorsunuz.
Onları yapabilir misin?
Yapabiliriz.
Çilek mi yapmak istiyorsun?
Benim peynirim kalmadı.
E tamam, peynirsiz ye aşkım.
Ben peynirsiz yemeyeceğim.
Ama küçücük kalmış şu anda. Bitir bence.
Ben 3 tane vardı, son 3 tane peyniri aldım. Peynir bitmiş orada.
Sonra şuradaki peyniri yiyeyim. Sefer
Afiyet olsun. Aferin sana.
Evet anneciğim.
Yani bana gece olduğu zaman
Başka? Başka?
Başka?
Başka?
Başka?
Başka?
Başka?
Başka?
Başka?
Ayaz, akşam eve gidince ne yemek yiyelim? Ne yapalım? Düşün bakayım. Ne istersin?
Ben makarna. Ben de makarna yapmak istiyorum.
Makarna yapmak istiyorum.
Hayır. Çilek, karpuz, ay. Bak ben bitirmedim hala, değil mi?